Yaratılması oldu. Ömer Türkeş'in sözlerine sığınırsam, direkt okuyacağım. Edebiyat sohbetlerinin yapıldığı parasız ama heyecanlı genç dergicilerin toplandığı eski mekanların yerlerini modern plazaya terk ettiği ve edebi ürünleri yönlendiren otoritelerin bu şık mekanlarda çalışan profesyoneller olarak üst gelir grubuna evrildiği yeni edebiyat dünyasında yayınlanan kitapların içeriğinin giderek bu kitapların üretim tarzıyla örtüşen bir hayata yönelmesi kimseyi şaşırtmamalıdır. Zaten şaşırmıyoruz. Diğer taraftan yayın evlerinin giderek sistemle bütünleştiğini görebiliyoruz. Ciddi anlamda yayın evleri artık bir <clears throat> nasıl diyeyim ticari kuruluş olarak varlıklarını sürdürüyorlar. Bağımsız yayın organları ise ne yazık ki yaşam olanakları gün geçtikçe sınırlanıyor. Yazarların da buna mütakip elleri kolları bağlanmış durumda. Hani bazı şanslı yazarları vesaireyi saymazsak. Bu durumda da pazarın ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik metinlerin üretilmesi kaçınılmaz. Görünür olmanın yolu aslında tüketime yönelik okuyucu beklentilerini, ki bu beklentileri kim yaratıyor, kim nasıl yaratıyor vesaire, bu da ayrı bir tartışma konusu, karşılamak. Uzun cümlelerden kaçınılıyor, deneysel marjinal biçimlerden uzaklaşılıyor, kolay okunurluk ve akıcılık her türlü sanatsal tasarımın önüne geçmeye başlıyor. Ve bunun sonucunda da işte kitap evlerindeki ön rafları süsleyen çok satarlarla karşılaşıyoruz. Hani çok satarlara tümüyle kafadan karşı olduğumdan vesaire falan söylemiyorum ama hani bunların tek tip bir şekilde yazıldığını görmemek imkansız. Bu da aslında edebiyat ortamımızın çölleşmesine sebep oluyor diyebiliriz. Bu döngünün dışında yer alan, almaya çalışan ve hasbelkader kitaplarını bastırabilen, yayınlayabilen yazarlar ise bu hengamenin içinde kayboluyor. Biraz önce Namık Bey'le dışarıda konuşuyorduk, yani 100 bin basıyor bir yazar. Kime satıyorlar <laughs> bunları falan diye. Gerçekten bu kitaplar evet 100 bin tane satıyor. Bir Ahmet Ümit 100 bin tane satıyor, bir Elif Şafak 100 bin tane satıyor. <clears throat> Ve o noktada aynı esnada Ahmet Büke'nin kitabı ne yazık ki 1000 basıyor. Behçet Çelik'in kitabı ne yazık ki 1000 basıyor. Benzer şekilde çıktılar herhalde. Yalçın Tosun'un da kitabı 1000 basmıştır. Şimdi böyle bir ortamda kitap eki çıkarmak, üstüne üstlük bunu okurla samimi bir ilişki kurarak gerçekleştirmek, yürütmek gerçekten zor diyebiliriz. Gelmeden önce bir günde Zahit Atam'ın bir yazısını okumuştum. Orada bir anekdot aktarmıştı. Aslında bize yol gösteren bir sinema eleştirmeni olması da ironik diyebiliriz. Giovanni Scognamillo bir gün Atilla Dorsay'la konuşuyor. Atilla Dorsay diyor ki, Atilla diyor, sen hep iyi yazıyorsun, hep güzel yazıyorsun, eyvallah falan da cici çocuk olamazsın ki.
Hep iyi olamazsın diyor. Atilla Dorsay da ne yapayım abi, kıramıyorum işte insanları gibisine bir cevap veriyor. Bunun üstüne de Scognamillo aslında hepimize ders olacak bir şey söylüyor. <clears throat> Senin sorumluluğun diyor, yayıncıya, oyuncuya, senariste, dağıtımcıya, ithalatçıya vesaireye karşı değil. Senin sorumlu olduğun tek kişi okurdur. Aslında bu noktada biz kitap eki editörlerin ve kitap eki yazarların da tek sorumlu olduğu kişinin okur olması gerektiğini düşünüyorum. Diğer bir noktada şu, Semih Gümüş yine çıkmış ama son Notos'ta nitelikli niteliksiz tartışmasından ciddi anlamda kaçınıldığından bahsediyordu Semih Gümüş ve nitelikli olanı savunmamız gerektiğini söylüyordu. Ben de kesinlikle katılıyorum. Nitelikli olanı savunmalıyız. Bu bir. İkincisi, gerçekten de edebiyat eleştirisi alanında edebiyat dünyasının cici çocuğu olmaktan çıkıp fena çocuğu olmayı göze almalıyız. Bizim sorumluluğumuz ne yayıncıya karşıdır, ne editöre karşıdır, ne çevirmene karşıdır, ne redaktöre karşıdır, ne dağıtımcıya karşıdır, kimseye karşı değildir. Bizim sorumluluğumuz sadece okuradır. Bir gün kitapta da aslında bunu başarmaya çalışıyoruz. Hani kimseye eyvallah demeden gerçekten de kendi düşündüğümüz şeyleri yazmaya çalışıyoruz. Umarım da başarılı oluyoruzdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Sevgili Doğuş Sarpkaya, biz de size teşekkür ederiz. Evet, şimdi.